Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli kardeşlerim, değerli izleyiciler, Anlaşılmayı Bekleyen Gerçekler kanalımdan herkese iyi günler, sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Bu söyleşimizde seçimlerden sonra, kazanılan seçimlerden sonra Türk ekonomisinin neden bu hale geldiğini, nasıl bu hale geldiğini biraz irdelemek istiyorum. Seçimlerden önce hakikaten ekonomik durum yani hiç de hoş manzaralar sergilemiyordu. Recep Tayyip Erdoğan doğalgazı haber vererek, petrol çıktığını haber vererek, TOGG arabasını sahneye sürerek, artı Mersin'deki Akkuyu Santrali, yurt dışındaki bazı başarılar derken derken seçimi kazanmayı bildi. Zeki bir insan, çok çok zeki bir insan. Zekası tartışılmaz tabii ki. Bir seçim kazanma makinesi, tebrik etmek lazım. Maşallah diyoruz. Başkanımız, lider, Türkiye'nin lideri Recep Tayyip Erdoğan yaptığı güzel işlerden dolayı kendisiyle gurur duyuyoruz. Yaptığı hatalardan dolayı da kendisine dua ediyoruz. Tabii ki itirazlarımızı da edeceğiz. Doğrularında Allah yardımcısı olsun, muvaffak etsin. Yanlışlarında, hatalarında Cenab-ı Allah affetsin. Yanlışlardan dönmeyi, görmeyi nasip etsin. Görmediği müddetçe tabii ki karşı çıkacağız. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın ikinci halife Hazreti Ömer'in zamanında olduğu gibi Hazreti Ömer minberde, Cuma minberinde cemaate soruyor. Eğer Ömer'in bir hata yaptığını görürseniz ve o hatadan dönmezse ne yaparsınız? Sahabeden birisi çıkıyor, cemaatten biri çıkıp diyor ki vallahi Ömer'i kılıçlarımızla düzeltiriz, doğrulturuz. Hazreti Ömer de Allah'a hamd ediyor. Diyor ki bana böyle güçlü, böyle hakka sarılan ve yanlışa karşı böyle hamleci, böyle müdahaleci insanlar arasında böyle bir görev verdiğin için sana sonsuz şükürler olsun ya Rabbi diyor. Gurur duyuyor yani cemaatiyle, halkıyla. Zaten böyle olması lazım. Biz de böyle olacağız elimizden geldiğince ama doğrularında da asla onu yalnız bırakmayacağız.
Tabii konumuz bu değil. Bu girizgahtan sonra konumuza dönecek olursak, hakikaten Türkiye halkı bakıyoruz birçok yerden, birçok yönden ciddi saldırılar ve tehditler altında. Türkiye halkı bir yandan alkolizmin, bir yandan çıplaklığın, bir yandan LGBT'nin, bir yandan terörizmin, küresel terörizmin, bir yandan da küresel ekonomik terörün tehdidi altında. Küresel terörizmi Türkiye devleti vasıtasıyla halk, Türkiye devleti ve halkı teröristleri devletin gücü vasıtasıyla büyük ölçüde, ciddi oranda bertaraf etti, başından savdı bu rahatsız edici küresel mekanizmayı. Fakat alkolizmi, çıplaklığı başından savamıyor maalesef. Ve özellikle de son dönemde ekonomik sıkıntılarla boğuşmak zorunda kaldı. Özellikle son dönemde, son 4-5 yılda Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın göreve gelmesinden itibaren kendisinin Recep Tayyip Erdoğan'ın akrabası, damadı olması hasebiyle Recep Tayyip Erdoğan'a olan düşmanlık ona da yöneldi. Maalesef birçok yerde küresel sömürge mekanizması Türkiye'deki elemanlarını, aygıtlarını kullanarak doları yükselterek, euroyu yükselterek, altını vesaire borsayı indirerek, tepetaklak ederek Türkiye ekonomisini Recep Tayyip Erdoğan ve damadı tarafından düze çıkarılmasını engellemek istedi. Bunda başarılı da oldu. Berat Albayrak maalesef başarılı bir insan, çok çok başarılı bir insan olmasına rağmen ekonomiden el çekmek zorunda kaldı. Durumunda kaldı. Berat Albayrak'ın yaptığı başarılar belki de Türkiye Cumhuriyeti tarihinde gerçekleştirilmemiş bazı başarılardı. Fakat içimizdeki yabancı medya bunun da görülmesini engelledi. Maalesef küresel mekanizma medyasıyla da ülkemizde halkımız arasında çok güçlü. Halkımızın aklına müdahale edebiliyor. Düşüncesini değiştirebiliyor. Düşüncesine direktmen müdahale ediyor. Sosyal medyasıyla, televizyonlarıyla, kurdukları televizyonlarıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin, Müslüman hükümetinin ve Müslüman halkının bütün değerlerine neredeyse karşılar. Onların zaten kim olduğunu biliyorsunuz. Buradan isim isim saymaya kalksak belki de bitiremeyiz. Videomuzun zamanı yetmez.
Fakat açıkçası Türkiye halkı büyük bir tehdit altında. Türkiye halkı aşağı yukarı 150 yıldır, belki daha fazla, 200 yıldan fazla belki de Batı'nın, Siyonizmin ele geçirdiği Batı'nın ekonomik saldırıları altında. Şayet ekonomik saldırılar olmasa, ekonomik sıkıntılar olmasa bu ülkede diğer sıkıntıların da pek olacağını zannetmiyorum. Ekonomisi iyi olan Müslüman bir halk her şeyine sahip çıkacaktır. Ekonomisinin kötü olmasını sağlıyorlar. Halkın ekonomisine saldırıyorlar. Halk toparlanmasın, devlet ile bütünleşmesin, devlet güçlenmesin, terörizme, çıplaklığa, alkolizme ve LGBT türlü ahlaksızlıklara müdahale edecek, kafa yoracak zaman bulamasın, ekmeğiyle uğraşsın, başka bir şey düşünmesin, yarın ne yiyeceğim onu düşünsün. Fakat bu sömürgenin, bu müdahalenin sonu bir türlü gelmedi, gelmiyor. Bizler Recep Tayyip Erdoğan'ın birçok başarısına şahidiz. Recep Tayyip Erdoğan hakikaten yani son 200 yılda, belki de 1700 Lale Devri'nden beri 200-220 yıldır bu ülkede yapılmayan şeyleri sadece ve sadece 15 yılda yapmıştır. Lale Devri'nden bu yana, 1700 yılından bu yana bu topraklarda yapılmayanı Recep Tayyip Erdoğan 15 yılda, 20 yılda yapmıştır. Bunun akıllara sığması, bunun izahını yapmak kolay değil. Hiç kolay değil. Bunu izah etmek kolay değil. Dünyada bunu yapabilen ikinci bir insan göremezsiniz, bulamazsınız. Mümkün değil. Yeryüzünde şu son 200 yılda Tayyip Erdoğan'ın son 200 yılda yapılamayanın 15 yılda yaptıklarını yeryüzünde belki de yapan insan belki de gösteremezsiniz. Böyle başarılı, böyle değerli, böyle kıymetli bir insan Cenab-ı Allah Türk milletine nasip etti. Yani ben eski liderlerle Tayyip Erdoğan'ı kıyaslamıyorum bile. Ama yaptığı hatalar da var. Fakat o hatalarda da onun yalnız kaldığını düşünüyorum. Ayarında ya da ona biraz yakın karakter, yapı, zeka, irade, dirayet sahibi insanlar olmadığı ya da az olduğu için yalnız kaldığından dolayı bu hataları istemese de işlemek, yapmak zorunda kaldığını tahmin ediyorum. Öyle inanıyorum, öyle görüyorum. En doğrusunu Allah bilir. Fakat Türkiye mutlaka ekonomik sıkıntıdan kurtulmak zorunda. Halk mutlaka bu ekonomik zinciri, bu ekonomik prangayı, bu ekonomik çemberi ve bu ekonomik tehdidi mutlaka kırmak zorunda. Mutlaka kırmak zorunda.
Bizim halkımızın bir özelliği var. Ne hata görürse görsün hükümetin yapmasını istiyor. Ne yanlış görürse görsün idarecilerin yapmasını istiyor. O hükümete destek vermediniz. O hükümete katkı sağlamadınız. İdarecilere destek vermiyorsunuz. Bu idareciler ne yapsın? Nasıl her tarafa yetişebilsin? Sonuçta onlar da 3-5 bin kişi insan. Senin bin tane sorunun var. Her şeyi hükümet, her şeyi idare, her şeyi vali veya her şeyi emniyet müdürlüğü yapamaz. Böyle bir devlet yok. Böyle bir hayat yok. Toplumlar ve devletler iki şeyle idare edilir. Birincisi devletin askeri gücü, devletin gücü. İkincisi de alimlerin ve bilginlerin ilim ve hikmetiyle devlet idare edilebilir. Eğer alimlerin ve bilgilerin ilim ve hikmeti yoksa sadece silahla devleti bir süre idare edebilirsin. O devlet eninde sonunda yıkılmaya mahkumdur. Ne kadar gücün olursa olsun, ne kadar silahın olursa olsun, eğer haklı olduğunu ortaya koyamıyorsan, haklı değilsen ve söylem geliştiremiyorsan, sloganın yoksa, söylemin yoksa o devlet idaresi bir gün mutlaka çöker, dumura uğrar. O yüzden mutlaka ve mutlaka Recep Tayyip Erdoğan'ın sağlıklı, samimi, ihlaslı, güçlü, müdahaleci, proaktif, aktif yardımcılara ihtiyacı var. Konuşan, susmayan, gündemi tayin eden insanlara ihtiyacı var. Kişilere ihtiyacı var. Gerçi bu onun son dönemi. Son kaldı 5 sene. Türkiye'nin muhakkak yeni bir liderliğe ve yeni bir lidere ihtiyacı olabilir. Bunu tabii ki önümüzdeki orta vadede zaman gösterecek. Türkiye'nin liderinin kim olacağını göreceğiz. Türkiye halkı her şeyi hükümetten beklememeli. Kesinlikle beklememeli. Türkiye halkı çevresinde yaşananları daha iyi okuyabilmeli. Anlamamız gerekir ki, şunu anlamalıyız ki hükümet tek başına bu işlerin tamamıyla istenildiği gibi, istenildiği zamanda ve istenildiği şekilde baş edemiyor. Göğüs geremiyor. Yardımcı olmamız lazım. Yardımcı olmamız lazım.
Sokakta gördüğümüz, idarede gördüğümüz, uygulamada gördüğümüz yanlışlara müdahaleci olmamız lazım. Mülteciler senin ülkene sığınmış, geçinmeye çalışıyorlar, iş yapmaya çalışıyorlar. Onlara müdahale eden sömürgeci, mandacı zihniyetin elemanlarına müdahale etmemiz lazım. Onlara engel olmamız lazım. Biz bu ülkede kaos istemiyoruz. Çıplaklar sokaklarımızı doldurmuş. Müdahale etmemiz lazım. Biz sokaklara çıkamaz olduk. Başımızı metrolarda, otobüslerde sağa sola çeviremez olduk. Çocuklarımızı bir yere rahatça gönderemez olduk. Sokaklarda tamamen neredeyse bir terör havasıyla çıplaklık havası sergiliyorlar. LGBT her yeri kuşatmak, doldurmak, gündemi kendileri oluşturmak istiyorlar. Buna müdahale etmemiz lazım. Buna müdahale etmenin kanuni yolları var. Aşırıya kaçmayan, şiddete gitmeyen müdahalelerde bulunmamız lazım. Bu bizim hakkımızdır. Bu bizim meşru, meşru bir hakkımızdır. Bunu yapmak zorundayız. Bunu yapmaya mecburuz. Şurada LGBT çıktı, şurada çıplak çıktı. Şurada bir terör eylemi yapabilecek bir insan var. Şurada köpekler milleti ısırıyor. Hükümet gel yap. Bu hükümet nerede ya? Zaten sen belki de oy vermedin bu hükümete. Destek bile olmadın. Sen neyin hizmetini istiyorsun? Evet, hizmet isteyeceğiz. Hizmet istemek hakkımızdır. Ve bunları hükümetin yapması görevidir. Ama halk olmazsa, halkın desteği, halkın şuuru, bilinci, uyanıklığı, katkısı olmazsa hükümet bir yere kadar. Sonuçta olaylar çığırından çıkar ve biz de ille, ille de bize bir kurtarıcı gelsin de kurtarsın diye bekleriz. Eğer bizi bir kurtarıcı gelecekse biz ne güne varız? Biz niçin yaşıyoruz? Mutlaka ve mutlaka çevremizdeki olaylara müdahaleci olmamız lazım. Fiyatları yükseltiyorlar, alışverişe devam ediyoruz. Lokantalarda fiyat yükseliyor, lokantalar tıka basa dolu. AVM'lerde fiyat yükseliyor, AVM'ler dolu, fiyatlar yükseliyor, dolu. Çarşılar dolu, pazarlar dolu. Hakikaten Türk milleti aklıyla oynanıyor. 100 yıldır Türk milletinin aklını zaten harf devrimiyle boşalttılar. Akıl makıl da kalmadı. Şimdi tam haklanacak durumda. Hackerlar sayesinde hack yapıyorlar Türkiye'nin aklına. Yani akılla oynuyorlar. Biri geliyor, Bir reklam yapıyor, millet alışverişe koşuyor. Bir iPhone fiyatı yükselecek, millet alışverişe koşuyor. Oradan biri açım diyor, herkes ona inanıyor. Oradan bir sahtekarın birisi Arap Suriyeli kılığıyla Suriyeli gibi davranıp Türkiye'deki halka küfür ediyor, ona inanıyor. CHP bir tas çorba veriyor depremzedelere CHP'liler. Sonra çıkıp biz çok yardımcı olduk diyorlar, ona inanıyorlar. Yani şu Kemal Kılıçdaroğlu'nun aldığı %48 oy hakikaten Türk milletinin, benim kanaatim, utanması gereken bir şey. Hakikaten ben utanıyorum yani bu millette, bu halkın içinde %48 bu kadar boşluğa, bu kadar yalana, bu kadar düzenbazlığa, bu kadar göz boyamacılığa, bu kadar hakarete, ayrımcılığa %48 oy veren bir kitle var. Allah ülkemizin yardımcısı olsun. Sözün kısası, anlaşılmayı bekleyen gerçekler bunları açıklamaya devam edecek. Tabii ki ama sadece açıklamak amacında değiliz. Bunu zamanla durumumuzu pozitif olarak düzeltecek eylemlere, protestolara inşallah çevirmek niyetindeyiz. Cenab-ı Allah bize bu konuda en doğru yolu göstersin, güç ve kuvvet versin. Biz ülkemizin dirliğini ve düzenini istiyoruz, birlik ve beraberlik istiyoruz. Ayrımcılık yapan Alevi, Sünni, Arap, Türk, Kürt, Türk, Müslüman, gayrimüslim ayrımcılığı yapanları istemiyoruz. İçimizde yabancı medya unsurlarını istemiyoruz. Arap düşmanlığı istemiyoruz. Çünkü Türkler Araplarla kardeştir. Türkler Araplarla beraber olduktan sonra 1000 yıl Asya'ya, Avrupa'ya ve Afrika'ya hükmettiler. Biz Araplar, Türkler, Kürtler bunlar hep bir ve beraber olacaklar inşallah. Aklımızla oynamak isteyenlere, aklımızla oynayıp ahlakımızı bozmak isteyenlere, bizi birbirimize düşürmek isteyenlere fırsat vermeyeceğiz. Bizim müdahaleci kimliğimizi kırmak istiyorlar. Mutlaka bu ekonomik mücadelesinde hükümete yardımcı olmamız lazım. Hükümetimizin de çok büyük bir hatası oldu. Seçimlerden sonra zafer havası çok fazla sürmedi. Zafer kazanmış, yıllarca seçimi kazanmak için uğraşan bu milletin, bu kitleyi de üzecek eylemler yaptı. Ekonominin Amerikan kampına teslim edilmesine karşıyız. Belki Recep Tayyip Erdoğan bildiği Bizim şu anda detayına vakıf olamadığımız bir menfaat vardır. Allah yardımcısı olsun. Ülkemizin de yardımcısı olsun. Mutlaka hükümetimize yardımcı olmamız lazım. Her şeyi onlara bırakmamamız lazım. Tutmalıyız bir yerinden. Kesinlikle işin bir yerinden tutmalıyız. Halkımız tepkisiz, aciz, zayıf, pısırık, izleyen, bakan, düşünmeyen, hareket etmeyen, eyleme geçmeyen, müdahale etmeyen bir halk olmamalı. Çocuklarımıza da bunu öğretmemeliyiz. Çocuklarımıza kötülüğü nasıl değiştirebiliriz, nasıl müdahale edebiliriz, nasıl iyiye çevirebiliriz, bunu öğretmeliyiz. Son olarak sözlerimin daha iyi anlaşılması için örneklerin en güzeli olan Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bir sözüyle bitirmek istiyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde diyor ki, sizden kim bir yanlış ve kötülük görürse onu eliyle düzeltsin. Eliyle düzeltemiyorsa diliyle düzeltsin. Diliyle düzeltemiyorsa kalbiyle ona buğz etsin. Bilin ki bu da imanın en zayıf noktasıdır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın salat selamı üzerine olsun. En güçlü iman, yanlışı görünce eliyle müdahale eden Müslümanın imanıdır. Sonrası yanlışı görünce müdahale eden, diliyle izah eden, uyaran, engel olmaya çalışan Müslümanın imanıdır. En zayıf iman da hiç müdahale etmeyen, ben karışmam, ben şey yapmam, bana bulaşmasın da deyip de sadece kalbiyle buğz eden, oradan uzaklaşan, çevresinden dolanan, yanlışlara müdahale etmeyen, sadece sevmeyen bir kişinin imanı. Sevmesin en azından. Umarım vermek istediğim mesaj ulaşmıştır. Kanalıma abone olmanızı, çevrenizde tanıtmanızı, anlatmanızı rica ediyorum. Allah sizden razı olsun. İnşallah hep beraber halk ve devlet olarak daha güzele, daha iyiye gideriz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli kardeşlerim, değerli izleyiciler.